Merhaba arkadaşlar. Bugün benim dişim çıktı bakın. Şimdi biz bu dişi yastığımın altına koyacağız. Diş perisi gelip bunu alacak ve bana hediye getirecek. Şimdi hemen şöyle şuraya koyuyoruz. Şimdi şöyle kapatalım. Ben çok heyecanlıyım ve çok da mutluyum. Bu dişim çok sallanıyordu böyle. Bugün böyle çok az böyle tutuyordu dişimi. Kendim böyle çektim, hiç acımadı. Böyle küçümencik yeri kaldığı için. O yüzden böyle hemen çıktı. Ama çok mutlu oldum. Dişimin çıkması ben çok seviyorum. Şimdi yatacağım. Yarın olunca bakacağım yastığımın altına. Acaba diş perisi ne getirdi diye. Görüşürüz.
İyi geceler mi diyeceğim arkadaşlar?
Anne, iyi geceler arkadaşlar. Anne şimdi ben de sıra. Merhaba arkadaşlar.
İyi geceler kuzucuklarım. Günaydın. Kuzucuğum. Esmanur. Bakalım dişine bakalım anne. Hadi bakalım dişin yerinde duruyor mu? Aa, dişi yok. Arkadaşlar dişi yok ama oyuncak var ya.
Yaşasın. Çok güzel ama. Arkadaşlar diş perisi benim dişimi almış. Ondan sonra da bana bunu vermiş. Bunu bana bırakmış, dişimi de almış. Ay çıkmıyor yerinden.
Yardım edeyim mi anne? Tut sen de çek. Dur. Tamam. Ay çok güzel. Atı varmış. Barbie'si de çok güzelmiş. Çok güzel bir hediye getirmiş sana diş perisi ya. Bak kıyafetleri varmış.
Ay ben bunu çok beğendim. Evet çok güzel. Saçı da çok güzel. Bunun üstü çok güzel. Baksana siyah beyaz.
Evet. Altı da pembe, annesininkine benziyor elbisesi. Burada biberonu varmış.
Yum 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 yum.
Bak at. Arkadaşlar bakın at.
Evet, çok güzel.
Anne de var, saçları uyumlu olmuş. Biraz uyumlu.
Kızın saçları da seninkine benziyor. <laughs>
Değil mi? Dur bakayım. Dur, her şeyi oradan çıkartacağım. Kıyafetler kalsın şimdilik.
Evet, kıyafetleri dursun, bu kıyafeti daha güzel, en güzel bu. Öbürler de güzel ama kıyafeti en güzeli, prenses gibi. Oğluşum, uyandın mı sen de? Ne yapıyorsun orada, gel. Gel. Ne yapıyorsun orada masanın üstünde, gel. Gel ablanın yanına. Bak gördün mü, diş perisi ablanın dişini almış. Ona oyuncak bırakmış.
Ama veriyordum. Arkadaşlar ben şimdi elimi yüzümü yıkamaya gidiyorum. Yatağımı da sonra düzelteceğim. Sonra da ben bunlarla oynarım.
Tamam, sen git, biz Muhammed Ali ile devam edelim. Değil mi oğluşum? Güzel mi ablanın bebişi? Bak. Bak çok güzel. Geldin mi kuzucuğum? Hadi oğluşum bunları ver. Ablan kutusuna koysun. Hadi yataklarınızı düzeltin.
Dur istersen sen de kal. Sen de sen.
Elbisesi düşüyor bunun. Heh, tamam. Tamam. Şöyle kutusuna koyalım.
Ben de yatağımı düzelteceğim.
Evet, şimdi yatağımızı düzeltiyoruz arkadaşlar. Esmanur kendi yatağını kendi düzeltebiliyor.
Ay ay ay.
Sen ne yapıyorsun kucu? Hı? Yastığını da koy bakalım.
Sonra biraz çekmek kaldı. Oldu oldu. Işıklar gitti.
Aferin. Şimdi oyuncağınla oynamaya devam edebilirsin.
Heyecanlıyım. Çok da mutluyum. Aa, burada benim abim vardı. Onu da oynatacağım.
Evet, ikisi arkadaş olabilirler artık.
Evet, ya da bu abla anne olabilir.
Ya da bu abla, bu da anne olabilir.
Evet. Şimdi o zaman arkadaşlar görüşürüz diyelim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet, çünkü kahvaltı yapmamız lazım. Sen oynamaya sonra devam edersin.
Hı.
Oğlum görüşürüz de annem.
Görüşürüz. Ben çok heyecanlıyım ama. Çok da mutluyum. Arkadaşlar bu diş örneği neydi? Yorumlara yazın siz. Bir daha diş videosu gelsin mi? Görüşürüz arkadaşlar.